Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, artık Almanya'ya gelmek eskisi kadar kolay olmayacak. Özellikle kaçak yollarla bu topraklara gelmek isteyen gelen insanlar için çok sıkı tedbirler söz konusu değerli izleyicilerimiz. Almanya genelinde polis insan kaçakçılarına çok büyük bir operasyon düzenledi. Yaklaşık 450 insan kaçakçısını, bu işi yapanları gözaltına aldı ve hepsini cezaevine koydu. Bunun yanı sıra yine beni takip edenler bilir, paylaşmıştım. Polonya konsoloslukları aracılığıyla rüşvetle 250 bin kişiye dünyanın değişik ülkelerinde Schengen vizesi verildiği de ortaya çıktı. Yani Almanya'ya geçişin en kolay yollarından bir tanesi olan Polonya kapısı kapanmış vaziyette. Bunun yanı sıra Çekya ve Polonya sınırlarına Almanya hükümeti kalıcı olarak kontrol noktaları kuracak. Yani elini kolunu sallayan Almanya'ya gelemeyecek. Buradaki temel sorun şu. Almanya ya da başka ülkeler hiçbiri göçmen sorununu çözecek güçte değil. Çözemezler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Avrupa toprakları ömrümüzün sonuna kadar göreceksiniz. Hep göçmen alacak, almaya devam edecek. Bir taraftan biz sizi istemiyoruz diyorlar. Ancak bir taraftan da Avrupa'nın özellikle gelişmiş ülkelerinin bu göçmenlere, mültecilere ihtiyacı var. Bu kadar açık, net. Yani her ne kadar biz istemiyoruz deseler de neyi alıyorlar biliyor musunuz? Karpuz seçer gibi göçmen seçmeye çalışıyorlar. Ondan bu kadar bağırıyorlar, çağırıyorlar. Polonya'ya diyorlar ki neden 250 bin kişiye rüşvette Schengen vizesi verdin diyorlar. Karpuz seçiyorlar ya, okumuşunu, doktorunu, mühendisini, hemşiresini, hasta bakım uzmanını, yaşlı bakım uzmanını. Bak en çok Almanya'da lazım olanları sayıyorum. Bunları alıyorlar. Ardından da hiçbir mesleği vesairesi olmayanlara diyorlar ki niye geldiniz, biz sizi istemiyoruz diyorlar. Defolun gidin diyorlar. Türkçesi bu. Eğer bu ülkeye yarıyorsan sen kralsın. Eğer yaramıyorsan kapının önündeki ağaçsın. Başka hiçbir fonksiyonu yok. Bak kapının önünde de tutmazlar da hemen deport ediyorlar. Sınır dışı ediyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, daha da derine gidecek olursak bu insanlar bu topraklara niye geliyorlar? Almanya'ya geliyor, Fransa'ya, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avusturya, Belçika niye geliyorlar? Neden? Tek neden var arkadaşlar. Bu saymış olduğum ülkeler bu insanların ülkelerinde maalesef hırsızlık yaptılar. Ne yaptılar? Bu insanların ekmeklerini çaldılar. Yiyecek ekmek bırakmadılar.
Afrika'ya bakıyoruz. Bütün yeraltı kaynaklarını batılı dediğimiz sözde modern insan haklarının olduğu, hukukun olduğu bu ülkeler çaldı. Bir örnek vereyim. Belçika 11-12 milyon nüfus var. Afrika'nın bütün yeraltı zengin kaynakları, altını, pırlantası, zümrütü, bilmem nesi, bu tarz değerli taşları, madenleri çalıp ne yaptılar? Bu topraklara getirdiler. Bu adamlara siz yiyecek ekmek bırakmadınız. Bu hırsızlık değil mi? Ne yapsın bu insanlar? Taş yiyecek hali yok herhalde. Sonra da diyorlar ki biz sizi istemiyoruz. Ya kardeşim, bu insanların ülkelerinde savaşlar çıkardınız, darbeler yaptınız, yiyecek ekmek bırakmadınız, petrolünü çaldınız, her şeyini çaldınız. Bir tek neyi bıraktılar biliyor musunuz? Güneş kaldı bak, bir tek güneş kaldı. Bu güneşin altında kalan insanların da gölgelenecek evi, damı bile yok. Evet, karınlarını zor doyuruyorlar. Bu ülkelerde demokrasi, insan hakları bilmem ne palavraları atıyorlar. Bakın Almanya'da ya da yaşamış olduğunuz ülkelerde sizler de görüyorsunuzdur. Kiliseler bu Afrika ülkelerine yardım ediyorlar falan. Tamam, yardım etmeleri güzel. Kardeşim sömürdünüz. Adamlara yiyecek ekmek bırakmadınız. Şimdi yardım ediyorsunuz ya. İki yüzlüsünüz siz ya. Afrika'nın yeraltı kaynakları bu kadar insana yetmeyecek mi? Hem çalıyorlar. Bak ben basitçe anlatıyorum. Hırsız bunlar. Vatandaşın, milletin cebindeki parayı çaldılar, petrolü çaldılar, onu çaldılar, bunu çaldılar, her şeyi çaldılar kardeşim. Diyorlar ki göçmenler neden geliyor? Ne yapacaklar? Gelecekler tabii ki. Adamlar sizin mal ortağınız aslında. Şimdi Belçika'nın ortağı Afrikalılar değil mi? Hollanda'dan örnek verelim. Arkadaşlar, Hollanda, Malezya'da bundan 60 yıl önce 3000 kişiyi kurşuna dizdi. Hollanda kabul etti. 3000 kişinin ailesine tazminatlar ödedi. Kurşuna dizdiler. Şimdi nedir bu? Size soruyorum. Demokrasi, insan haklarıymış falan. Bunların hepsi palavra. Bak çok güzel atıyorlar. Çok güzel bunlar makyaj yapıyorlar. Acayip makyaj yapıyorlar. Sonra da diyorlar ki bizim topraklarımızda biz göçmenleri istemiyoruz. Oldu. Oldu. Adamlara yiyecek ekmek bırakmadı. Ya kardeşim mesela Fransa. Fransa diyor ki Kuzey Afrika ülkelerinden Fas, Tunus, Cezayir ve onun alttaki ülkelerinden neden bu kadar siyahi göçmen geliyor diyor mesela. Fransa istemiyoruz diyor. E kardeşim siz katliamlar yapmadınız mı bu insanların ülkelerinde? Öldürmediniz mi? Kurşuna dizmediniz mi? E gelecekler. Bunlar sizin mal ortağınız. Mal ortağınız bu Afrikalılar. Ben de naçizane fikrim şu. Daha çok göçmen gelmeli. Bakın şimdi doğruya doğru bir konunun altını çizmemiz lazım. Kıymetli izleyicilerimiz.
Avrupa Birliği ana vatanımız Türkiye'yi göçmen ambarı haline getirdi. Bak hiç kimse alınmasın. Yaklaşık 10 milyon civarında göçmen olduğu söyleniyor. 10 milyon. Ülke nüfusunun 8'de biri. Türkiye'nin ekonomisi ortada. Hani ekonomisi bir Almanya olsa, Fransa olsa, Hollanda olsa tamam diyeceğiz. Bak. Türkiye'nin kendi insanına yeten bir ülke olduğunu söyleyemeyiz ki. Türkiye'deki ekonomik durumu anlatmaya gerek yok. Hepimiz izne gittik geldik gördük mü? Türkiye'deki pahalılığı, asgari ücretle insanların geçinemediğini, fiyatların çıldırdığını görmedik mi? Yani kendi kendine kavrulamıyor bak. Kavrulamıyor. Üstüne bir tane 10 milyon. Ben göçmenlere karşı değilim. Ama bizim imkanlarımız, ana vatanımız Türkiye'nin imkanları buna müsait değil. Olsa başımızın üzerinde yerleri var. Ama yer yok. Bak yer yok. 10 milyon adam var başımızın üzerinde. Türkiye şunu yapacak. Türkiye Avrupa Birliği'ni almıyorlar mı kardeşim? Almıyorlar. Açıkladılar, almıyoruz kardeşim dediler. Kusura bakmayın, işinize bakın dediler. Değil mi? Türkiye'yi her fırsatta yerden yere vuruyorlar mı? Vuruyorlar kardeşim. Devletlerin dostu yoktur, çıkarı vardır. Türkiye açacak kapıları Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Meriç Nehri'nden, İpsala'dan, oradan buradan nereden gelirseler gelsinler. Avrupa topraklarına günde 100 bin tane göçmen girecek aslanlar gibi. Günde 100 bin. Yunanistan'ın nüfusu 10 milyon. Bulgaristan, Yunanistan nereyi bulursalar göçmenler gelecekler. Türkiye'nin bunu yapması lazım. Türkiye sizin babanızın göçmen ambarı değil demesi lazım Türkiye'nin. Arkadaşlar 3-5 milyar euro para vermişler. Türkiye bugüne kadar yaklaşık 100 milyar dolar para harcadı bu göçmenlere. Anlattım bak, kendi vatandaşına yetmiyor. Faizler %40'lara çıkmış. Şu anda Avrupa'da euro kazanan bir kişi bile Türkiye'de ev sahibi olamaz. Kümes bile alamazsınız. Gittiniz gördünüz fiyatları. Bu halde sen ne yapıyorsun? Üstüne bir de 10 milyon göçmene ev sahipliği yapıyorsun. Ha, yerimiz olsa, yurdumuz olsa, işimiz olsa, gücümüz olsa tamam. Kendi gençlerin işsiz. O nedenle Türkiye kapıları açacak ve diyecek ki Avrupa Birliği'ne kardeşim kusura bakmayın biz bunları engelleyemiyoruz. Zaten bu 10 milyon kişiden en az 9,5 milyonuna sorsanız deseniz ki Türkiye mi, Almanya mı, Fransa mı? Almanya der. Ya bırakın gelsinler. Tutmayın, açın kapıları. Polisi, jandarmayı, işte sahil güvenliği çekin kışlalara, karakollara. İşlerine baksınlar. Gümrüklerimizi güzel bir şekilde zaten koruyorlar. Sorun yok. Bırakın bu göçmenler de geçsinler. Ne olacaklar? Ne olacak ya? Açın. Bu kadar. Bak tek çözüm yolu bu. Siz bunu yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Türkiye Avrupa Birliği'ne girer. Bak kesin. Vize serbestliği %100 zaten.
Ondan sonra Avrupa Birliği ile masaya oturursunuz. E kardeşim siz 3-5 milyar euro para almışsınız. 10 milyon adamı, çok özür dilerim sizden ama gelmişler sizin kucağınıza atmışlar. Ne haliniz varsa görün diyorlar. Ya babanızın ambarı mı? Sizin bu ülke Türkiye göçmenlerin deposu mu ya? Deposu mu? Bak bir olay anlatacağım. Çok kısa anlatacağım. Ardından çok çok önemli bir konu var. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı sevindirecek olan bir haber vereceğim size. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız çok çok önemli. Değerli izleyicilerimiz, bakın. Diyorlar ki biz kıymetli izleyicilerimiz Türkiye bizim müttefikimiz diyorlar. Değil mi? Her fırsatta. Şimdi bakın yeni bir olay oldu. İstanbul'un Sultan Gazi ilçesi 50. Yıl mahallesinde polisler yol aramasında bir tane kamyoneti durduruyorlar. Bu kamyonetin içerisinde 18 tanesi çocuk, 20 tanesi de yetişkin göçmenler bulunuyor. Soruyor polis, nereye gidiyorsunuz siz diyor. Biz diyor tanımadığımız kişilere para verdik. Bizi buraya kadar getirdiler. Amacımız Almanya'ya gitmek diyor. Bak bu insanlar bak açık ortada. Almanya'ya gelmek istiyorlar. Bırakın açın. Bırakın kardeşim, bırakın ya. Açın kapıları. Bunlar nereden gelirse gelsinler. Ondan sonra Avrupa Birliği'ni ben göreceğim. Bak Almanya Başbakanı koşarak Ankara'ya gider. Hollanda Başbakanı koşarak Ankara'ya gider. Avusturya Başbakanı koşarak gider. Yandık biz der. Bak yandık der. Bu göçmenleri ne olursunuz göndermeyin der. Bak çözüm bu. Başka siz Avrupa Birliği'ne girmek falan bunların hepsi arkadaşlar hayal. Bak hayal satıyorlar bize. 60 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekleyen bir ülke. Size bir soru daha soracağım. O kadar doluyum ki bu konuda kusura bakmayın uzattım, özür diliyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Bakın Bulgaristan'ın, Romanya'nın, Yunanistan'ın, işte ne bileyim bu Avrupa Birliği'nin ekonomik olarak geride olan ülkelerinden daha mı kötü ana vatanımız Türkiye? 83 milyon nüfus var, genç nüfus var. Daha mı kötüyüz bu ülkelerden de bizi almıyorlar da bu ülkeleri Avrupa Birliği'ne alıyorlar? Arkadaşlar beklersek almayacaklar. Bak 60 yıl değil bir 160 yıl daha bekleriz. Bizim torunlarımızın torunları bile görmez. Hayal. Formül bu. Ne dedim? Ülkelerin dostu yoktur. Ülkelerin çıkarları vardır. Bu kadar. Bizim çıkarımız da bunu gerektiriyor. Açacağız kapıları. Aslanlar gibi 9,5-10 milyon göçmen, kim var kim yok Almanya'ya gelecekler, Fransa'ya gelecekler, İsveç'e gelecek. Bu Avrupa Birliği'ni siz ne yapıyorsunuz? Şımartıyorsunuz. Tamam biz bakıyoruz bu göçmenlere, sorun yok diyorsunuz. Ya adam sınırdan giriyor, elini kolunu sallıyor İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. Selamun aleyküm diyor, ben geldim diyor. La sen nereden geldin? Burası yol geçen hanı mı? Kimsin sen? Kimsin kardeşim sen? Diyen yok.
Şimdi geldik değerli izleyicilerimiz, derdimiz büyük, çok uzatacağız. Gerek de yok, başınızı ağrıtmak istemiyorum. Şimdi güzel bir haber vereceğim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren bir konu. Emekli olmak istiyor musunuz Türkiye'de? Geleceğinizi garanti altına almak istiyor musunuz? Benim de bir emekli maaşım olsun diyor musunuz? Cevabınız evetse şimdi anlatacaklarımı çok çok iyi dinleyin. Çünkü Türkiye'de geçmişte hiç sigorta girişiniz olmasa dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik siz emekli olabilmek için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Tek bir telefonla dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun emekli olacaksınız. Şimdi anlatıyorum nasıl emekli olacaksınız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız.
3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.